Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilk telefonla vlogumu çekiyorum. İnşallah güzel de olur mu bilmiyorum. Artık o size kalmış. Biraz rüzgarlı hava, idare edin onun için. Böyle telefonla çekiyorum. Sesim belki bir tık bozuk gelebilir. Bugün tarlaya çilek ekeceğiz. Güzel bir yer ayarladım. Ve internetten çilek de getirdim. Önce tabii tarlaya gelmişken bunu, bunu yemeden olmaz. Kayısı. Aha bu gördüğünüzde çilek sitelerimiz. Aha bu gördüğünüz şu adam olacak da işte çilek verecek bize. İnşallah olur. Daha önce ektiklerim vardı. Onları göstereyim isterseniz size. Bu arada burası buğday. Karşısı bizim köyün görüntüsü. Tam da köyün karşısında tarla var. Evet, çileklere geldik. Burası biraz daha otlu olduğu için yukarıya ektim bu sefer de. Bunlar ekeli bir ay kadar zaman oldu. Tahmini üç haftaya çilekler yeriz. Belki dört hafta olabilir. Şu an sizin hepsinde çiçek var. Hatta bu küçük enişte vermiş birazcık. üç burada var. iki üç üstünde var. İşte bu şekilde damlama sistemi. Şu yavruya bak. iki burada. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane vermiş bir tane çilek. Neyse bundan sonrası biraz, e, bu dakikadan sonrası biraz müzikli olabilir. Çünkü tarla işi var. Aynı anda telefonu tutup da tarlada çalışamıyorum tabi. Peder Bey de tarlaya şeyden damlama döşüyor. Anda o tarafta gördüğünüz adam.
Şu an mantar avındayım. <clears throat> Daha doğrusu mantar topluyorum. Birkaç tane buldum ama adam mantarı mı, eşek mantarı mı bilmiyoruz. Artık yediğimiz zaman zehirlenmezsek güzel mantar. Zehirlenirsek işe yaramaz mantar. Genelde bunlar bu şekilde olan yerlerde çıkıyor. Ve burada göründüğünüz gibi, göründüğü gibi, göründüğünüz gibi. Şunları şöyle tek tek alalım. Bak bak.
Burada da varmış. Oo. Vallahi İnşallah zehirlemez. Zehirlerse hakkınızı helal edin. O ikiz çıktı. Vay anasını. Bir tane de burada var. Tabi bunlar dağlarda falan da yetişiyor. Dağda toplayabiliyorsunuz. Ee, ben bu sefer dağa gitmedim pek. Dedim bahçelerde ne bulursam o. Genelde bu şekilde buldukça video kayıt almaya çalışacağım. Devam pek yok. Orada yumurta yemişler. Beyaz ne diyorsa ben yumurta yumurta. Şu üst bahçede genelde burada çok bulurdum ama bir de oraya bakacağım. Şöyle bir sekiz on tane bulsak işimiz iş. Akşam ateşi yakarız çıtır çıtır. Izgaranın üzerine koyduk mu, içine az da tuz attın mı oh. Bir de zehirlemedi mi tamam o iş. Aha bulduk lan valla. Oy. Mantara bak. Yemin ediyorum tamamıyla tesadüf. Bazıları şey diyecek. Kaydediyorum sonra toplanacak da. Vallahi bu tesadüf. Az önce yemeğe gittim ama mantar. Herhalde iyi mantar bu ya. Bak bazıları daha yeni yeni patlıyor, gördünüz mü? Bak yeni yeni burada var. İki burada var. Bir burada var. Bunlar da artık oh, ızgaraya töşerken resmini mi alırım artık, görüntüsünü mü alırım bilmiyorum. Oh, o da ikiliymiş. Biz bunlara şey diyoruz yani, hani zehirli mi zehirsiz mi yerine adam mantarı ve çarşı mantarı. Bak şurada ot kabarmış, gördün mü? Gidiyordum mesela. Şu kabaran ot görüyor musunuz bak. Genelde böyle üstünde yaprak varsa yaprağı bir şey yapmıyor. Yaprağı hafif kaldırıyor yukarıya. Altına çıkıyor mantar. Gerçi mantar bey. Ah bak bir tane de burada varmış. Küçükleri alıyorum çünkü onları yumurtayla yemek istiyorum. Komple tavanın içine kırıp az bir yıkayacağız tabi. Üstüne baba yumurtayı kırdım. Oh Allah bereket etsin. Güzel güzel yiyeceğiz. Peşini toplayacağım. Kısa kısa bulduğum yerler gene ekleyeceğim. Yoksa böyle çok uzun olur bu iş. Başka bölgede daha buldum mantarı. Ee, ve etrafına bakıyorum şu an. Genelde mantar bu şekilde, hani bir yerde varsa etrafında kesin mantar vardır diye düşünün. Örneğin bak şurası biraz kabarmış değil mi? Bu keyfinden kabarmıyor. Şöyle hafif bir tarttığınız zaman ta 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 tam. Kaldıralım. Başka neler varmış bakalım etrafında. Bak gördüğünüz gibi yapraklar üzerine kapatmış. Mesela bu varsa etrafında yüzde yüz mantar vardır diyorum bakın.
Bakın. Gördünüz mü? Genelde etrafta beş altı tane falan oluyor. Bir de burada var. Hatta iki burada varmış. Başka şurası biraz kabarmış. Bak burada var. Başka e, şurası kabarık var sanki biraz. Bu oturmuş. Bak burada var. Hafif kabarmış burası da. Sanki şurada da var gibi gibi ama değilmiş, onu atmışlar. Burası boş. Solunda yoksa şimdi sağına doğru yönelelim. İşte burada bir tane de gördüğünüz gibi. E, bu şekilde mantar toplayacağız. Artık ızgara mı yaparız, tava mı yaparız, yumurtalı mı yaparız bilmiyorum. Şimdi sıraya yonca biçiminde. Gördüğünüz gibi o sırta takılan küçük bir alet var. Onunla biçiyoruz yoncayı. Şu an Peder Bey biçiyor. Biraz sonra da ben geçeceğim makinenin başına. Aa bu gördüğünüz tarla yok mu? Buraya komple biçeceğim ben. Biraz yorucu oluyor ama hava serin olduğu için, bir de kavakların arası olduğu için gördüğünüz gibi gölge çoğu yer. O yüzden sıkıntı olmuyor. Öyle bilgisayarda oynadığımız gibi dah makineyi ver işçiye bitsin olay yok burada tabi. Burada işçi de sensin, makine de sensin. Tamamıyla insan gücü çalışıyor burada bu. Öyle makineymiş, şuymuş, buymuş yok.